Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. 23 Aralık haftası balık burçları ve yükselen balıkları neler bekliyor yorumlarını paylaşacağım sizlerle. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın lütfen. Danışmanlık almak isterseniz Instagram adresimden ya da WhatsApp numaramdan bana ulaşabilirsiniz. Sevgili balıklar, yükselen burcu balık olan arkadaşlar haftaya başlarken Güneş Oğlak Burcu'nda başlıyoruz ve Güneş sizin 11. evinizde. Kuzey ve Güney ay düğümleriyle de bir karşıtlık ve tek kare oluşan bir haftadayız. Şimdi tek kareler biraz zorludur. Güney ay düğümü geçmişin alışkanlıklarını temsil eder. Kuzey ay düğümü ise geleceğin seçimleri arasında kalmak, sıkışmak, gelecek planlarınızla ilgili geçmişi bırakamıyorum, işte geleceğe gidemiyorum veya kafamda bir takım planlar var, maddi konularla ilgili, işimle ilgili buralarda karar almam gerekebilir duygusunun içerisine gireceksiniz. Yani bu size bir sıkışmışlık hissi de getirebilir. 24 Aralık'ta Venüs-Şiron arasında 60 derecelik bir açı var. Gizli kapaklı işlere, gizli kapaklı ilişkilere dikkat edin ya da bu tarz konularla karşılaşma olasılığınız çok yükselir. Ve tabii yine duygusal, ondan sonra ruhsal, psikolojik anlamda şifalanmayı da temsil eder. Geçmişin yaralarından, geçmişin yaralarının izlerinden kurtulmayı da temsil eder. Şifalanma, barışma, uzlaşma, anlaşma, ortak paydada buluşmak, anlayış, empati, şefkat gibi konularını beraberinde getirecektir. Ama merhamet, sevgi, şefkat her şeyin ilacı olduğunu da göreceğiz. Kırgınlıkların giderilmesi, küskünlüklerin giderilmesi de küs insanların barışması, bunlara da şahitlik edebilirsiniz veya bunlara aracı olabilirsiniz sevgili balıklar. 25 Aralık'ta Jüpiter ve Satürn karesi var. Jüpiter-Satürn karesine baktığımızda 1. ve 4. evlerinizde 2020 yılının Aralık ayında nasıl bir karar aldıysanız, ne gibi rüzgarlar estiyse, çünkü 2020 Aralık ayında 12. evinizde Satürn Jüpiter kavuşumu gerçekleşmişti. Bu kavuşumda alınan kararlar şu an bu dönem özellikle sancılı süreçler varsa krizleri de beraberinde getirip önümüze koyar. Neden? Çözün diye. Çünkü Jüpiter inançları temsil ediyor, ahlaki kuralları temsil ediyor. Satürn ise sınavları, yasal kanunları temsil ediyor. Hani burada arada bir sıkışmışlık hissi, karar verme, neticelendirme, sonlandırma, tamamlanma gibi konuları birlikte getiriyor. 27 Aralık'ta Merkür ve Jüpiter karşıtlığı var. 4 ve 10. evlerde iş, kariyer, meslek alanında imzalarla ilgili görüşmeler, konuşmalar, toplantılar olabilir. Jüpiter ise karşıt evde. Tabii karşıt olduğu için burada aksamalar, iletişimde kopukluklar, kendini ifade etmekte kopukluklar söz konusu olabilir. Olumlu, olumsuz anlamda her türlü enerjiyi abartan ve yükselten bir açıdır. Uç noktalar, özellikle hani uç noktalara varmak söz konusu olabilir, eleştirmek söz konusu olabilir.
Ondan sonra esnek olmaya çalışmak burada çok önemlidir. Esnek olan kazanır. Aynı zamanda Satürn karesi de var. Özellikle Merkür-Jüpiter karşıtlığı Satürn karesi yine bir T kare oluşturuyor. Bu T kareler de özellikle hayatımızda sıkışık alanların patlaması. Orada bir gaz gibi sıkışma var. O sıkışma patlayacak ama uzun zamandır orada bekliyor. Yani bu kendiniz de olabilirsiniz. Çünkü Satürn sizsiniz, yani birinci evinizde. Dolayısıyla inatçılık, acelecilik getirebilir. Tam tersi uyuşukluk, yorgunluk, depresif haller getirebilir. Aşırı iyimserlik, böyle her şeye çok güzel bakıyorsun ama arkada bir sürü çözülmemiş sorun var. Bunları da getirebilir. Fikirlerimizde aşırılıklar olabilir. Hafta biraz kaotik, hafta biraz karışık, hafta biraz zorlu. Tabii 28'inde Venüs-Uranüs karesi var. Orası daha da zorlu. İkili ilişkilerde patlama noktası söz konusu olabilir. Gizli saklı konular açığa çıkabilir. Aniden birdenbire ilişki başlatma durumları olabilir ama hem Mars retrosu olduğunu hem Uranüs retrosu olduğunu ve Uranüs'ün ani birdenbire çok hızlı başlangıçlar yaptırdığını unutmayalım. Özellikle aniden birden çok hızlı başlar, çok yoğun ilişkiler olur ama o yoğunluk aniden birdenbire gider. Yani bakarsınız o kişi bir an var, bir an yok. Bir var, bir kendini gösterir, her şey mükemmeldir, bir anda yok olur. Aa, neredeydi falan olursunuz. Dikkat edin. Böyle zamanlarda ilişkilere dikkat edin. Venüs zaten 12. evinizde gidiyor. Para, finans konularında büyük risklere girmeyin, risk almayın. Bu hafta çözülmesi gereken konular önünüze geliyor ve krizlerle geliyor. Bu krizleri çözebilmek, neticelendirebilmek, sonlandırabilmek çok önem kazanıyor. Ve tabii ki önümüzdeki süreçte Kuzey ve Güney Ay düğümleri burç değiştirecek. Yani kadersel anlamda dönüş noktaları, dönüm noktaları, karar aşamaları olabilir. Plüto zaten Kova burcuna yeni geçti. Önümüzdeki süreçte Satürn de zaten hareketlenecek, Koç burcuna geçecek, Neptün Koç burcuna geçecek. Onun için önümüzdeki süreçte dijital dünyaya, teknolojiye, gelişen dünyaya nasıl ayak uydurabiliriz? Bunların araştırmasını yapacağız sevgili balıklar. Bu haftalık bu kadar. Bir sonraki haftanın videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.